Bismillahirrahmanirrahim. La tahzen, korkma. Bu alemi İslam diriliyor. Darbeyi vuramayan hainler gerçeğin önünde geriliyor. Yıkamayacakları birliği görüp de önde duranlara geri diyor. La tahzen, korkma. İslam sancağı dikiliyor. Çünkü bak, bu din ve bu dil, bu vatan ve bu millet bir. Bu birlik içindeki vahdeti bozmak kanser misali bir illettir. Zafere giden yolda bu düsturdur. Hakaiki şeriatı bilmektir. Düşmandan halka çevirip namluyu, vefa ve namusu kirlettin. İnsan libasına bürünen şeytanlar var ardında peçelerin. Aynı üniforma altında dostu ve düşmanı seçemedim. Gün gelir de bu yolda biz şehadete heceleriz. Doğacak güneşi yakın olur zifiri karanlık gecelerin. Yurtta sulh istersen önce kardeşinle sulh kur. Sabır ve hakkı savunmaktır en büyük bir düstur. Düz dur ve kalkın, korkma, ecdadın gibi dik dur. Kurtuluş için tek çaremiz var, o da imandaki nurdur. Hayat bir yol, biz yolcuyuz ve dünya sen hancısın. Doğacak İslam güneşi elbet bu doğum sancısı. Kopacak başına zalimlerin yevmi kıyamet ansızın. Asker benim, polis benim, bayrak bile kan kızıl. Biz Ömer'iz, öğrenmişiz Kur'an'dan adaleti. Biz Ali'yiz, biz biriz, kanımda asaletim. Biz Ebu Bekir'iz, ihanet bilmez, sünnettir sadakatim. Biz ümmeti Muhammediz, haykıran hakikati. Tank tüfekle gelse zalim, değmez imanına. O iman ki kurtaracak seni, yetişecek imdadına. Unuttun mu ecdadını? Hükmetti zamanına, bekle, açacak İslam çiçeği. Her kışın baharı var. Bilin, bu bayrak seccade olmadıkça yere değmeyecek. Kafirler istemese dahi Allah'ın nuru hiç sönmeyecek. Bir gün doğacak Rabbimin vaat ettiği günler elbet. Kanıyla abdest alıp kirlerinden artık arındı bu millet. İnna fetehna leke fethan mubina ve yansurekallahu nasran azize. Susma, söyle gerçeği, duysun cümle alem. La tahzen, zalimler için yaşasın cehennem.